Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili soru çözümlerimiz olacaktır. Umarım sizler için fayda sağlarız. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda ne diyor? Diyor ki Orta Asya kültürleri içerisinde demirin ilk defa işlendiği, dört tekerlekli arabaların, keçe çadırlarının kullanıldığı kültür çevresi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Orta Asya kültür merkezleri ile ilgili bilmemiz gereken şuydu. Biliyorsunuz ilk kültürümüz Anaf'tı, diğer kültürümüz Afanasyova, Andronova, Karasuk ve Tagar'dı. Toplam beş tane kültür merkezimiz vardı. Bazı tarihçiler Altay diye bir kültür merkezi olduğunu da söylüyor. Bazıları kabul ediyor, bazıları kabul etmiyor. Ama biz bu beş tane kültür merkezini bilmemiz gere- gerekiyor. Ö S Y M bazen diyor ki aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'da bulunan kültür merkezlerinden biridir ya da biri değildir. Biz bu başlıkları bilmemiz gerekiyor. Evet, soru benden ne istiyor? Demirin ilk defa işlendiği dört tekerlekli arabaların keçe çadırlarının kullanıldığı kültür çevresi. Gelelim şıklardan gidelim. Anaf Orta Asya'nın en eski kültür merkeziydi. Bilmemiz gereken odur. Bakın arkadaşlar, dikkat ediyoruz. Orta Asya'nın en eski kültür merkezi Anaf'dır. Gelelim Andronova. Andronova da Orta Asya'ya, Orta Asya'nın en geniş kültür merkezidir. Karasuk demirin ilk kez işlendiği ve keçe çadırların yapıldığı kültür merkezi, yani doğru cevabımız C şıkkı. Afanasyova ise Türklerin en eski kültür merkezi olarak da biliniyor. Tagar ise Orta Asya'nın en gelişmiş kültür merkezi olarak biliniyor. Şimdi arkadaşlar soruda bana demirin ilk defa işlendiği ve dört tekerlekli arabaların ve keçe çadırlarının kullanıldığı kültür çevresi dediği için doğru cevabımız Karasuk olacaktır. Arkadaşlar diğer sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Türk adının anlamlarından biri değildir? Ö S Y M'nin en sevdiği sorulardan biridir. Dikkat edelim. Şimdi bizim çok değerli tarihçilerimiz var. Hem Türk tarihçiler hem de yabancı tarihçiler Türk adını farklı yorumlamışlardır. Bakalım Türk adının anlamı neymiş? Olgunluk çağı diyen kimdi? Kaşgarlı Mahmut'tu. Kaşgarlı Mahmut'un çok değerli bir eseri vardı. Divan-ı Lugat-ı Türk. Divan-ı Lugat-ı Türk'e göre Türk adının anlamı neymiş? Olgunluk çağı. Gelelim Ziya Gökalp. Ziya Gökalp Türk adının anlamına ne demiştir? Töreli kanun nizam sahibi demiştir. Türkleşmek, İslamlaşmak ve muasırlaşmak adında bir başlık işledi ve Türk adının anlamına ne dedi? Töreli dedi. Gelelim Uygur metinlerinde güçlü ve kuvvetli olarak da biliniyor Türk adının anlamı. Gelelim Arap kaynakları. Arap kaynakları Türk için ne demiştir? Terk edilmiş anlamları vardır. Ama Türk adının anlamlarında hoşgörülü bir anlayış yoktur. Yani hoşgörülü bir anlam yoktur. O yüzden yanlış cevabımız D şıkkı olacaktır.
Evet arkadaşlar, diğer sorumuzda ne diyor? Türklerin Orta Asya'da farklı coğrafi bölgelere göç etmelerinin durumlarından hangilerine ortam hazırladığı söylenebilir? Şimdi Türkler neydi arkadaşlar? Göçebeydi. Göçebe oldukları için Türkler farklı coğrafyalara yayılmıştı. Hem Asya'da Türkler devlet kurmuştu hem de Avrupa'da Türkler ne yaptı? Devlet kurdu. Türkler ana yurttan yani Orta Asya'dan göç ettikleri için ne olmuştu? Maalesef asimile olmuştu. Türkler farklı co- coğrafyalara göç etti. Bakalım bu Türklere neyi getirdi? Türk kültürünün geniş kıtalara yayılması doğru. Türk tarihinin bir bütün olarak incelenmesinin zorlaşmasına doğru tabii ki. Çünkü Türkler hem Asya'ya gitmiş hem Avrupa'ya gitmiş ya da başka coğrafyaya gitmiş. Bu da Türk tarihinin bir bütün olarak incelenmesini ne yaptı? Zorlaştırdı. üç. Türk toplulukları arasında kültürel ayrışmalarının oluşmasına, evet az önce de söyledik, Türkler başka bir kavmin egemenliği altına girdi ya da başka bir toplumdan etkilendiği için ne oldu? Asimile oldu. Kültürel ayrışma yaşandı. O yüzden doğru cevabımız ne olacaktır? bir, iki, üç olacaktır. Bu ifadelere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ö S Y M tarafından sorulur. Dikkat edelim. Arkadaşlar gelelim diğer soruya. Diğer soruda ne diyor? İskitler Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinen tarihte ilk Türk topluluğu ve Orta Asya'dan Avrupa'ya geçen ilk Türk kavmidir. İskitlerin taşınabilir nitelikte silah, atlar için goşum takımı, kemer tokası gibi eşyaları yapmakta ileri oldukları halde mimari alanda gelişme gösteremedikleri görülmüştür. Bakın ne kadar güzel bir soru. Dikkat edelim. Yani kısacası Türklerin kültüründen bahsediyor. Türkler neydi arkadaşlar? Göçebeydi. Göçebe oldukları için Türklerde taşınabilir sanat anlayışı vardı. Yani soru da ondan bahsediyor. Türkler göçebe oldukları için de Türklerde mimari anlayışı gelişmemişti ve Türklerde savaşçılık aletleri gelişmişti. Gelelim soruya. İskitlerin mimari alanda gelişmemesinde hangileri etkili oldu? Kurulduğu yerin jeopolitik öneme sahip olması. Bir kere İskitler göçebe. E sürekli bir, bir bölgeden diğer bölgeye göç ediyor. Yani sürekli göçebe oldukları için jeopolitik öneme sahip olması ifadesi benim için yanlıştır. Bir de soru benden ne istiyor? Mimari alanda gelişmemesinde diyor. O zaman bir ifadelere gider. Bakın bir ifadelerini eliyoruz. iki. Göçebe yaşam hayatını benimsemesi. Evet, iki ifadesi benim için doğru oldu. O zaman üç ifadesi de gider. Hangisi kaldı? B ile D şıkkı kaldı. Kurulduğu bölgenin ticaret yolları üzerinde olması. E, İskitler İpek Yolu için mücadelesinden bahsediyor mu? Hayır, bahsetmiyor. Bana ne diyor? Mimari alanda gelişmemesinde. O yüzden doğru ifademiz ne olacaktır arkadaşlar? Yalnız iki olacaktır. Neden? Göçebe yaşam hayatını benimsediğinden dolayı, göçebelik anlayışından dolayı mimari anlayış İskitlerde gelişmemiştir. Doğru cevap B şıkkı olacaktır.
Evet arkadaşlar, diğer sorumuzda ne diyor? Bakın değerli arkadaşlarım, Metehan'dan bahsediyor. Bir soruyu okuyalım ilk başta. Metehan, Çin İmparatorluğu'na yazdığı mektubunda yer alan Batı'da Yüeçileri ve yirmi altı kavmi yendim. Yay çekebilen bütün kavimleri tek bir aile gibi birleştirdim ifadesine dayanarak Hunlarla ilgili hangilerine ulaşılabilir? bir. Güçlü bir devlet kurmuş. iki. Avrupa egemen olmuş. üç. Çin'le diplomatik ilişkiler kurmuş. Şimdi değerli arkadaşlarım, Metehan'la ilgili soruları çözdüğümüz zaman aklımıza bunlar gelecektir. Metehan Türk tarihinde ilk kez yirmi altı tane Türk boyunu ilk kez tek çatı altında toplamıştır, bu bir. iki. Metehan Çin bölgesini hakimiyet altına almasına rağmen Çin topraklarına yerleşmiyor. Neden? Metehan diyor ki biz kalabalık olan Çin bölgesine yerleşirsek Türkler olarak biz asimile olacağız. O yüzden Metehan ne yapmıştır? Türk topraklarına yerleşmemiştir. Aynı zamanda Metehan Türk tarihinde ilk kez kurultayı düzenleyen, ikili teşkilatı düzenleyen, ilk kez onlu teşkilatı kuran, hatta milattan önce iki yüz dokuz Türk Silahlı Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi olarak bilinen ilk düzenli orduyu kuran hükümdarımız da kimdir? Metehan'dır. Gelelim soruya. Şimdi Metehan yirmi altı tane kavmi yenmiştir değil mi? O zaman güçlü bir devlet kurmuştur ifadesi benim için doğru, doğru olacaktır. Çünkü yirmi altı tane boyu aldı ya, demek ki bu adam sağlam bir devlet kurdu. Avrupa'ya egemen olmuştur. Ya Allah aşkına Avrupa'dan bahseden bir ifade var mı? Yok. O yüzden iki ifadesi benim için otomatikman yanlış olduğunu ele verdi. Bakın B, C, E şıkkı gitti. A kaldı, D şıkkı kaldı. Çin'le diplomatik ilişki kurmuştur. E hocam ne yapmıştı? Çin İmparatorluğu'na mektup yazmıştı. Bu da bana bir diplomatik ilişkinin olduğunu da göstergesidir. O yüzden doğru cevabımız ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Evet güzel insanlar, diğer soruda neden bahsediyor bir ona bakalım. Yukarıdaki özellikleri verilen Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Ö S Y M'nin sevdiği sorulardan biridir. Yani yukarıda öncülleri verir. Hangi Türk devletine aittir bu özellik diye sorabilir. Ona göre dikkat edelim. Evet, ilk öncüllüğümüzden başlayalım. Bakın. Diyor ki Eftalit adında kadın hükümdarları vardır. Evet, bu Akunlara ait bir özellikti. Kuzey Çin'de kurulmuştur. Evet, yine Akunlara aitti. Budizm inancını benimsediler. Yine Akunlara ait olan özelliktir. Yani doğru cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Akunlar olacaktır. Diğer sorulara da bakalım. Arkadaşlar Peçenek dediğimiz kişi şudur. bin yetmiş bir yılında Malazgirt Savaşı yaşanmıştı. Hatırla, Malazgirt Savaşı'nda Büyük Selçuklu Devleti'nin safhasında yer aldı ve Büyük Selçuklu Devleti'nin savaşı kazanmasında en önemli etken oldu Peçenekler. İskitler tarihte bilinen ilk Türk topluluğuydu. İlk kadın hükümdarları vardı. Tomris Hatun ve Bozkır'ın kuyumcuları, aynı zamanda Amazon denilen kadın savaşçıları vardı. Gelelim Macarlar. Macarlar biliyorsunuz Hristiyanlığı kabul ettiler.
Ve Hristiyanlığın Katolik mezhebini kabul ettiler. Dikkat edelim arkadaşlar. Hristiyanlığın Katolik mezhebini kabul eden kimdir? Macarlardır. Uygurlar. Uygurlar dediğimiz kişi şudur. Biliyorsunuz Büyük Kağan döneminde ne yaptılar bunlar? Maneizm inancını kabul ettiler. Maneizm inancını kabul ettikleri için yerleşik hayata geçmişlerdi. Neden? Maneizm çünkü hocam et yemeyi yasaklıyordu ve bunlar tarımsal faaliyetlere geçtiler. E tarım varsa yerleşik hayat var mı? Vardır ve Uygurlar yerleşik hayata geçmişti. Evet, soruya baktığımız zaman da doğru cevabımız ne olacaktır? Akunlar olacaktır. Onlar. Diğer sorumuzla devam edelim. İslamiyet öncesi Türk devletlerinin özellikleri ile ilgili aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bu da Ö S Y M'nin sevdiği sorulardan biridir. Dikkat edelim. Yani hangi Türk devletinin hangi özelliği var onu çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dikkat. Gelelim ilk ifadeye. Karluklar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyudur ya da ilk Türk topluluğudur arkadaşlar. Bu ifade benim için doğrudur. Aynı zamanda Karluklarla ilgili bilmeniz gereken şudur. Moğollara itaat eden ilk Müslüman Türk boyudur arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Moğollara itaat eden, tamam mı? İlk Müslüman Türk boyu olarak da biliniyor. Devam edelim. Asya Hunlar bilinen ilk teşkilatlı Türk devletidir. Evet, Asya Hun Devleti'nin başkenti neresiydi? Ötüken'di. İlk düzenli ordu değil mi? Metehan tarafından falan kurulmuştu. Ötüken de bugünkü Moğolistan sınırları içerisindedir. Türkler için kutsal başkent olarak kabul ediliyor. Dikkat. İkinci Göktürk ilk Türk alfabesi kullanan devlettir. Bakın ikinci Göktürk diyor. İlk Türk alfabesini kullanan devlettir. Evet doğrudur. Çünkü neden? Bunlar Orhun abidelerini kullanmıştı. Kimler adına yazılmıştı? Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk. Bakın üç tane devlet adamına yazılmıştır. Devlet nasıl yönetilmesi gerekiyor? Devletin yapmış olduğu hatalar nelerdir? Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk yazıtlarında mevcuttur. Biliyorsunuz Moğolistan sınırları içerisindedir Orhun abideleri ve Türk tarihinin ilk siyasetname özelliğini gösteriyor. Dikkat. Gelelim Türgüşler. Uygurları sekiz yüz kırk yılında yıkmış. Bir kere bu ifade yanlıştır. Neden hocam? Çünkü Uygurları yıkan kimdi arkadaşlar? Kırgızlardı. Kırgızlar sekiz yüz kırk yılında ne yaptı? Türgüşleri yıktı. Yani pardon, Türgüşleri yıktı diyorum. Uygurları yıktı. Türgüşlerin önemi neydi? Orta Asya'da, şundan da bahsedelim. Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasına engel oldu. Türgüşlerin özelliği budur. Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasına engel oldu. Uygurları da yıkan kim oldu? Kırgızlar oldu. Gelelim Uygurlara. Yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti de hatırla diğer sorumuzda bahsetmiştik. Manizm inancını kabul etti. Manizm inancı et yemeyi yasaklıyordu. Tarımsal faaliyetlere Teşvik ediyordu. O yüzden yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti de kim oldu? Uygurlar. E soruya baktığımız zaman da yanlış cevap ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Evet değerli arkadaşlarım, diğer soruda neden bahsediyor? Yukarıda verilen tanımlardan hareketle aşağıdaki kavramlar eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Bu da Ö S Y M'nin sevdiği en iyi sorulardan biridir arkadaşlar. Dikkat edelim. İnsanlar, diğer soruya baktığımız zaman neden bahsediyor? Yukarıda verilen tanımlardan hareketle aşağıdaki kavramlar eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Arkadaşlar Ö S Y M müfredatına çok yakışan bir sorudur. Dikkat edelim. Şimdi gelelim eşleştirme yapacağız. Kaan ile halk arasındaki sözleşmeye ben ne diyordum? Tüz diyordum. Dikkat! Kaan ile halk arasındaki sözleşmeye tüz. Kurultayda oturma düzenini e, sağlayan kurallara da biz ne diyorduk? Orun. Hatta şöyle yazalım. Kaan ile halk arasındaki sözleşmeye ben ne diyormuşum? Tüz. Kurultayla oturma düzeniyle ilgili kurallar orun. O zaman tüz gitti, orun gitti. Hazine görevlisi ağacı ya da ağaçı ya da ağalık olarak da biliniyor. Bakın sorularda hangi ifade çıkar bilmiyorum. Siz bu ifadeyi bilin. Ağalık hazine görevlisi olarak da biliniyor. Ağaççı olarak da biliniyor. Bu ifade de doğrudur. Tanrı'nın verdiği ekonomik güç nedir arkadaşlar? Ülüktür. Dikkat edelim, sınavda çıkabilir. Tanrı'nın hükümdara verdiği ekonomik güce biz ne diyoruz? Ülük. Gelelim kank. Kanka de diyebilirsiniz arkadaşlar. Kank hükümdar, yani İslamiyet öncesinde biz babalara ne diyorduk? Kank diyorduk, tamam mı arkadaşlar? İşte öyle bir ifade olmadığı için yanlış cevap ne olacaktır? Kank olacaktır. Çünkü dışta kaldı. Kank baba ile ilgili bir tabir olmadığı için doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Değerli arkadaşlarım, diğer soruya bakalım. Ne diyor? Yukarıdakilerden hangileri Avrupa'da siyasi bir teşkilatlanma kurmuştur? Yani Avrupa'da yeni bir devlet kurmuştur. Ondan bahsediyor. Gelelim şimdi Bulgarlara. Bulgarlar dediğimiz olay şudur. İkiye ayrılmıştır. Bir Tuna Bulgarları var arkadaşlar. Dikkat. Bir de İtil Bulgarları var. Tuna Bulgarları arkadaşlar Hristiyanlığı kabul etti. Maalesef asimile oldular. İtil Bulgarları da Almış Han döneminde. Almış Han döneminde ne yaptılar? Müslümanlığı kabul ettiler. Avrupa'da boy gösterdiler. Gelelim Hazarlar. Hazarlar biliyorsunuz Museviliği kabul ettiler maalesef. Yani Musevilik dediğimiz Yahudiliktir. Museviliği kabul eden ilk ve tek Türk devleti olarak da biliniyordu. Bu dönemde Hazar Barış Çağı olarak da biliniyordu. Çünkü bir tarafta camileri vardı, diğer tarafta kilise, Diğer tarafta da Havra, değil mi? Hem Hristiyan dünyasının hem Yahudi dünyasının hem de İslam dünyasının önemli mabetlerini bir arada taşımışlardı ve kimsenin inançlarına karışmadıkları için biz bu döneme ne diyorduk? Hazar Barış Çağı diyorduk. Gelelim Peçenekler. Peçenekler biliyorsunuz arkadaşlar Avrupa'da siyasi varlık gösterdi ve Büyük Selçuklu Devleti'ne Malazgirt Savaşı'nda yardım etti. Savaşı kazanmamıza neden oldular. Yani bir ile üç ifadesi şu anda benim için doğru. Gelelim Türgişler. Türgişler de Orta Asya'da kuruldu ve o İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasına engel olan Türk devletiydi. Biliyorsunuz Türgişler ile Emeviler Devleti arasında bu dönemde savaş yaşandı. Haristan Savaşı. Haristan Savaşı'yla Türgişler ne yaptı? İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasına engel oldu. Hazarlardan da bahsedelim. Hazarlar da İslamiyet'in Kafkasya'ya yayılmasına engel oldu. Hazarlarla Hazreti Osman döneminde Belencer Savaşı yaşandı ve Belencer Savaşı'nı arkadaşlar Hazarlar kazanmıştı. İslamiyet'in Kafkasya'ya yayılmasına engel oldu. Tekrar ediyorum. İslamiyet'in Kafkasya'ya yayılmasına engel olan Hazarlar, İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasına engel olan Türgişler dikkat. Karluklar da İslamiyet'in İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu olarak da kabul ediliyor. E, soruya baktığımız zaman da Avrupa'da diyordu bana. bir üç ifadesi benim için doğru olacaktır. Yani doğru cevabımız ne olacaktır? A şıkkı olacaktır. Değerli arkadaşlarım, diğer soruya bakalım ne diyor? İslamiyet öncesi Türk devletlerinde yapılandırmalarından hangileri federal yapıya örnektir? Federal deyince aklımıza ne gelecektir? Boy teşkilatlanması ya da ikili yönetim anlayışı. Sorularda gördüğümüz zaman direkt federal ya da federatif yönetim anlayışı diyeceğiz. Arkadaşlar gelelim. İslamiyet öncesindeki kurulan Türk devletlerinde ne vardı? İkili teşkilat vardı. Yani bir doğu denilen yönetim anlayışı vardı, bir de batı denilen yönetim anlayışı vardı. Doğuda oturan kimdi? Kağan'dı. Ve batıda da oturan kimdi? Kağan'ın kardeşi Yapku'ydu. Doğuda Kağan neden oturuyordu? Çünkü Türklerin kutsal bir başkenti vardı. Neresiydi orası? Ötüken'di. Yani Moğolistan sınırları içerisindeydi. Ötüken doğuda olduğu için Kağan nerede oturuyordu? Doğuda. E, batıdaki kardeş Yapku ne işe yarıyordu? Bu da batıda gelen elçileri kabul ediyordu. O yüzden federal yapı dediği için bir ifadesi doğru. O zaman bir benim için doğruysa B gider, C gider. Kurultay. Kurultay dediğimiz devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yerdi. Ve son söz kime aitti kurultayda? Kağan'a bağlıydı. Kağan'a ait olduğu için de kurultay neydi? Danışma meclisi olduğunun göstergesiydi. Arkadaşlar bazen sorularda şöyle de çıkıyor. Biliyorsunuz Tapo Kağan denilen bir kişi vardı e, birinci Göktürk Devletleri'nde. Tapo Kağan Budizm inancını kabul etti ve kurultay bu kararı reddetti. Yeri geldiği zaman kurultay ne oluyor? Karar organı da olabiliyor. Bakın soruya göre ifade edeceğiz. Eğer Tapo Kağan'dan bahsediyorsa Budizm inancını kabul etti, kurultay reddetti. Bu karar organı olur. Ama Kurultay savaş kararı verdi. Kaan savaş kararını reddetti, veto etti. İşte bu sefer ne oldu? Danışma oldu. Dikkat. Gelelim Boylar Birliği. Boylar Birliği de federal yapının olduğunun göstergesidir. O yüzden doğru cevabım ne olacaktır güzel insan? bir ve üç olacaktır. Yani D şıkkı benim doğru cevabım. Arkadaşlar diğer sorumuza bakalım. Diğer sorumuzda neden bahsediyor? Roma'ya sefer yapan Atilla'nın burayı işgal etmekten vazgeçmesinde hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Biliyorsunuz Avrupa Hun Devleti vardı değil mi? Ondan bahsedelim. Avrupa Hun Devleti'nin en önemli hükümdarı kimdi? Atilla'ydı. Hatta Avrupa halkı Atilla'ya ne diyordu? Sen Tanrı'nın kırbacısın. Avrupalılar yani inanılmaz derecede bu dönemde günah işlediklerini düşündüler ve bu günahlarını Tanrı tarafından cezalandırmak için Atilla'nın Tanrı tarafından gönderildiğine inanıldı ve Atilla'ya ne dediler? Sen Tanrı'nın kırbacısın. Gelelim şimdi Atilla bu dönemde Doğu Roma üzerine sefer yaptı. Margos ve Anatolios barış anlaşmalarıyla Doğu Roma İmparatorluğu kendisine bağladı. Ve diğer devlet kim kaldı? Batı Roma kaldı. Arkadaşlar Atilla Batı Roma'ya sefer düzenlerken karşısına Papa birinci Leon çıktı. Dikkat, bu adam sınavda sorulabilir, dikkat edelim. Papa birinci Leon Atilla'nın huzuruna çıktı ve diz çöktü. Diyor ki ey Atilla, sen cesur bir savaşçısın. Roma bizim için kutsal bir şehir. Roma'yı lütfen fethetme. Eğer Roma'yı sen fethedersen Hristiyanlık dünyasının en önemli merkezi yok olacaktır diyor. O yüzden Atilla bu ricadan dolayı ne yaptı? Roma seferinden vazgeçti. Bir ifadesi doğru. O zaman B şıkkı, C şıkkı, D şıkkı gitti. Bak ne kadar güzel çözdük. A ile E şıkkı kaldı. Roma'nın gücünün kırıldığı düşüncesi. Evet, Atilla diyor ki ya ben zaten Roma'yı hakimiyet altına aldım. En iyisi Roma seferinden vazgeçelim diyor. İki ifadesi de doğru. üç. Evet, Atilla bu dönemde Avrupa'da, yani Avrupa'da diyorum, Uzak Doğu'da, yani Uzak Doğu dediğimiz Asya bölgesi diyelim. Asya'da Sasani tehlikesi söz konusu ve bu dönemde Sasani üzerine sefere çıkacaktır ve Sasani seferinden dolayı ne yapmıştır? Roma seferinden vazgeçmiştir. O yüzden üç ifadesi de benim için nedir? Doğrudur. O yüzden doğru cevabım ne olacaktır? bir, iki, üç yani E şıkkı olacaktır. Canlar, diğer sorumuzda neden bahsediyor? Diyor ki Bizans tarafından Göktürklere elçi olarak gönderilen ve bununla ilgili bir seyahatname yazan Bizans elçisi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu soru çok önemlidir. Dikkat edin. Bugüne kadar Ö S Y M tarafından sorulmadı. Bu sorulmayacağı anlamına gelmez. Mutlaka sorulacaktır. Bakın arkadaşlar, bizim bir birinci Göktürk devletimiz var. Bir de ikinci Göktürk devletimiz var. Dikkat edelim. O yüzden şuraya yazıyorum, karıştırmayın. Birinci Göktürk Devleti biliyorsunuz Türk adıyla kurulan ilk Türk devletiydi. Aynı zamanda bu dönemde Doğu ve Batı denilen yönetim anlayışı vardı birinci Göktürk'te. Doğu'da bu dönemde istemi, pardon, Doğuda bu dönemde Bumin Kağan vardı. Batı'da da İstemi Yapku vardı. Bu dönemde ülkeyi yöneten iki kişi de buydu. Ben bunlara muhteşem ikili diyorum. Arkadaşlar İstemi Yapku döneminde Bizans'a ilk kez elçi gönderildi. Bakın, Türklerin Bizans'a gönderdiği ilk elçinin adı Türkşat Manea'dır. Ama soru benden ne istiyor? Göktürklere elçi olarak gönderilen diyor. Yani Bizans tarafından Türklere gönderilen elçi. Göktürklere Bizans tarafından gönderilen elçinin adı Zemerkos'tur. Dikkat edelim. Yani sorunun doğru cevabı Zemerkos olacaktır. Ama soruda bize der ki Türkler tarafından Bizans'a gönderilen elçinin adı nedir? Türkşat Mania olacaktır. Ama Bizans tarafından bana gönderilen elçi olduğu için soru doğru cevap ne olacaktır? Zemerkos olacaktır. Değerli arkadaşlarım, diğer soruya bakalım. Diyor ki ilk Türk devletleri ile ilgili olarak aşağıda verilen kurucu devlet eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Ö S Y M tarafından daha önceden böyle bir soru soruldu. Mesela dedi ki birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Bumin Kağan. Birinci Göktürk Devleti'nde en parlak dönemi yaşatan hükümdar Mukan Kağan. Bakın bu tarzda soru gelebiliyor demek ki. O yüzden hangi devlet adamları hangi devleti kurmuş onu çok iyi bilmemiz lazım. Gelelim Bumin Kağan. Bumin Kağan birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu, doğru. Teoman sanatçı. Asya Hun Devleti'nin kurucusu, doğru. Kutluk Kağan, Kutluk İlteriş Kağan olarak da biliniyordu. İkinci Göktürk Devleti'nin kurucusu, doğru. Balamir. Hatta Balamir neydi? Kavimler göçünü başlatan kişiydi ve Türkleri ne yaptı? Avrupa'ya doğru sürükledi. Ve Balamir Avrupa'ya giderek Avrupa Hun Devleti'ni kurdu. Gelelim E şıkkı. Moyençur Uygur Devleti'ni kurdu diyor. Bu ifade yanlıştır. Neden hocam? Çünkü Uygur Devleti'ni kuran kimdi? Bilge Kül Kağan'dı değil mi arkadaşlar? Dikkat edelim. Bilge Kül Kağan tarafından Uygur Devleti kurulmuştu. Ama Moyençur neydi? Uygur Devleti'nin en parlak dönemiydi. Bana en parlak dönemi demiyor ki hocam. Kurucusu diyor. O yüzden Bilge Kül Kağan olmadığı için yanlış cevap E şıkkı olacaktır. Arkadaşlar son olarak bir tane sorumuz kaldı. Neden bahsediyor bir ona bakalım. Talas Savaşı'nın Türk tarihi açısından farklı, dünya kültür tarihi açısından da farklı sonuçları olmuştur. Bakın arkadaşlar, Talas Savaşı hem Türk dünya tarihi açısından hem de dünya kültürü açısından önemli sonuçlar var. Dikkat. Bu ifadeler doğrultusunda aşağıdakilerden hangisi Talas Savaşı'nın dünya kültür tarihi açısından en önemli sonucudur? Ben bu soruyu daha iyi anlamanız için size bir Talas Savaşı'ndan bahsedelim. Bir tarafta Abbasiler vardı arkadaşlar, dikkat. Diğer tarafta kim vardı? Çinliler vardı. Şimdi arkadaşlar Çin biliyorsunuz Orta Asya'da Türklerin en büyük düşmanıydı. Ve bu dönemde Orta Asya'nın Çinli, Çinlileşmemesi için Türkler kime yardım edecektir? Abbasilere. Hatta şöyle de düşünebilirsiniz. Çin benim düşmanım değil miydi? Düşmanım. E Abbasilerin düşmanı değil mi? E yine düşmanı. E düşmanımın düşmanı benim dostum değil mi? Dostum. O zaman Abbasiler kimin dostu? Türklerin dostu.
Bu dönemde Türkler yedi yüz elli bir yılında Talas Savaşı'nda kime destek verecektir? Abbasilere destek verecektir. Ve Türklerin desteğini alan Abbasiler yedi yüz elli bir Talas Savaşı'nı kazanacak. Çinliler ne yapacaktır? Bu savaşı kaybedecektir. Savaş sonucunda biliyorsunuz Abbasiler neydi? Müslümandı. Biz bu dönemde Türkler olarak Müslümanlığı bilmiyoruz. Ve ne yapmıştır Abbasiler bana? Müslümanlığı öğretti. Aslında biz daha önceden Müslümanlarla savaşlarımız vardı. Mesela Hazarlar İslamiyet'in Kafkasya'ya yayılmasına engel olmuştu Belencer Savaşı'yla. Orta Asya'da kim vardı? Türgişler İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasına engel olmuştu. Ama bu dönemde İslamiyet'i kabul ettiğim anlayış Abbasiler döneminde devam ediyor. Tamam mı? Görülüyor. Ve netice itibariyle arkadaşlar Talas Savaşı'nı ben kazandım ve bu dönemde Çinliler neyi icat etmişti? Pusulayı, kağıdı, barutu ve matbaayı icat etti. Arkadaşlar sorularda bu tabiri unutmuyorsunuz. Savaş, barış, göç, ticaret varsa ne vardır? Kültürel etkileşim vardır. Türkler sürekli Çinlilerle savaştığı için pusulayı, kağıdı, barutu, matbaayı ben kimden öğrendim? Çin'den öğrendim. Ve kimden, kime öğrettim? Araplara. Yani Abbasilere öğrettim. Abbasiler de sürekli Avrupalı devletlerle mücadelesi sonucunda pusulayı, kağıdı onlar da öğrenecektir. Ve dünya kültür açısından ne olacaktır? Pusula, kağıt, barut ve matbaa Çin dışında yayılma gösterdiği için dünya kültür tarihi açısından önemlidir. B şıkkı da seni yanıltabilir. Diyor ki Orta Asya'nın Çin egemenliği altına girmesinin engellenmesi bu Türk tarihi açısından önemlidir. Ama bana dünya kültür tarihi açısından dediği için pusula, kağıt, barut ve matbaa olacaktır doğru cevap. Yani D şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, son sorumuz da buydu. İslamiyet öncesi Türk devleti ya da Türk devletlerini daha iyi anlamanız için arkadaşlar on dört tanelik soru çözümlerimiz oldu. Umarım sizler için fayda sağlamışızdır. Kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.